S M yirmi dördü çok soruyorsunuz ama yani oyundaki hatalar yüzünden gerçekten kariyer yapamıyorum, uzatamıyorum. Taktik bile deniyorum. Normalde iki üç günde denedim taktikleri. Bir hafta oldu, daha tamamlayamadım taktiği. Bir kere yarıya kadar yaptım, başarılı olmadı. Tekrar yapıyorum. Şu an daha tamamlayamadım. Şu transfer kaydediliyor hatası yüzünden oyunun yavaşlaması vesaire sıkıcı bir hal aldı. Bu yüzden düzelmesini bekliyorum. Ondan sonra S M yine gelecek arkadaşlar. Yani S M videolarımız devam edecek. Bugün de hem bu bilgiyi vereyim hem de şöyle bir e, gözünüzün pasını sileyim, beklediğiniz kariyeri atayım diye Fenerbahçe kariyeriyle e, devam ediyoruz. Hadi geçelim. Öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. Aldığımız yeri hatırlayalım önce. Ligde son toparlamıştık ve lider Trabzon'dan puan farkını beşe düşürmüştük. Şampiyonluğa doğru oynamaya çalışıyoruz. Anacho gol kralında zirvede, bizden hiç kimse yok. Buksa, Niang, e, Nelson Oliveira, bunlar hücumu takip eden. Asistlerde ise Chamberlain başta, Sturaro, Pepe, Ndombele, bunlar hepsi fazlaca asist yapmış durumdalar. Bizden işte en iyilerde oyuncularımız, bekimiz olsun, stoperimiz olsun. E, bu da kendilerine yer bulmuşlar. Şimdi fikstürümüze bir bakalım. Şurada daha doğrusu bir saniye. Tarih otuz bir Ocak. Şubat'ta Avrupa Ligi maçları var. Biz Avrupa'da yok muyduk ya? U E F A'da vardık. He, daha maçın şeyleri yok. Tarihleri gösteriyor da hangi maçlara çıkacağımızı gösteriyor mu? Şurada merak ettim. U E F A eleme maçları bizim elemeden sonra belli olacak. Biz lider çıkmıştık gruptan çünkü. Yanılmıyorsam namağlup çıkmıştık gruptan da. Bir Türkiye Kupası'nın Samsunspor'a karşı oynayalım. Oynanan takımın yarısı sakat. Barko, senin neyin var? Kaç günlük sakatlık? altı hafta. Yok. Barko'yu düzelteceğim abi. altı hafta çok. Tamamen iyileştirelim. Valentin Barco'yu. Kaleci Divako işte sakat. Uzun süreli sakatlıklar niye olmuş böyle ya? Şimdi Mert Müldür, Becao ikisi de yorgun. Cigo gelsin. Bir şey değil mi? Samuel'i biz satmıştık değil mi? Sağ beke yedek kimi koyduk? Kimse almadık. Bu çok kötü oldu işte. iki milyonumuz var. Sağ bekimizin yedeği yok.
Daha ocaktayken şuradan da bakalım, unuttum hala ya. Bonservislerinde pozisyonu sağ bek. Sebastian Rudi falan var. Şöyle genç. Geri daha sonra satabileceğimiz hiç kimse yok mu? O zaman kısa süreli bir çözüm bulalım ona. Bu sezonluk Sebastian Rudi'yi alalım. Top kazanan orta saha yok. Bu da yavaş kalacak. Bu da çift yönlü orta saha. Sana bir şey diyeyim mi? Buraya Rankent oynatsam bundan daha iyi. Vallahi Rankent bek oynatacağım anasını satayım. Lato Susveles çift yönlü müydü? Ha, çift yönlüydü. Szymanski buraya koyayım. İkinci yarı forvet arkasına çekeriz. Villa da kanatları dinlendirsin. Dzeko bu maça da senle başlayalım kupa maçı. Fenerbahçe kariyerinde bayağı bir kadro madro sıkıntımız varmış ya. Sezon başında tak-, takımı çok bozmayayım derken istediklerimizi yapamamışız ama bu sezon sonu verimli bir transfer dönemi geçireceğiz inşallah. Muhammed Gümüşkaya eski futbolcumuz hatta ama Dzeko'yla cevap verdik. İlk maçı da zaten bir sıfır biz kazanmışız. Beraberlik de yetiyor bize ama tabii ki Samsun'a karşı oynuyoruz. Çok da rotasyon yapmadığım için galibiyet de istiyorum açıkçası. Cengiz gel, El Gazi dinlensin. Lotazo sen de gel buraya. Susvielles nerede? Susvielles de gelsin. Sen de gel. Hatta şöyle yap Barko. Şöyle yapacağım. Kent kırmızı görmezsin, maçı bitirirsin diye düşünüyorum. Dzeko'nun iki golü var. iki bir öndeyiz. Bütün kulvarlarda ilerliyoruz. Aslında bu da bize biraz sıkıntı yaratabilir ya. Zaten çok rota, geniş bir kadrom yok. Acaba Türkiye Kupası'nda bir sonraki turda bilerek elensek mi, ne yapsak? Açıkçası elene, elensek sanki benim işime gelir gibi geliyor değil mi?
Kendi yolumu açmış olurum. Şimdi Beşiktaş maçı var ligde. Bu önemli bir maç. Oyun çok donuyor yalnız ya, fark ettiyseniz bende de aşırı donuyor. Niye böyle bilmiyorum. Şu güncelleme hiç yaramadı son güncellemeden sonra. Bir de şu transfer işleniyor hatası da videoları sıkıcı uzun hale getiriyor. O yüzden de bu ara S M vallahi hiç çekesim bile yok. Kendim çekerken bile sıkılıyorum. Takımın gelişimine bakayım da. Sadece maç günlerinde devam etmeye çalışalım. O sıkıcı anı öyle eritmeye çalışırız. Jayden Oosterwolde gelişmeye devam ediyor. Susveles gelişiyor. Loza gelişiyor. Güzel. Hadi gidelim. Beşiktaş da bizim gibi sezona çok iyi başlamadı. O yüzden bu maç ikimiz için önemli. Ligde de altımızdalar zaten. Mert yerine gel. B K Ciku'nun yerine gel. Vuranix, Loza. Bunlar ihtiyacımız olan dinamitler. İmran Loza bu çocuk nasıl oynuyor? yirmi üç maç. Hani toplamda yirmi sekiz maç. üç gol dört asist. Oh. Süper Lig'de biz yeni aldık daha ya. Sezonun başını Watford'da geçirdi. Villa yorgunun yerine Cengo. Elliott'ı da kendine getirelim. Dzeko ile başlayıp Johan Duran'a dönelim değil mi? İlk yarı Dzeko oynasın duruma göre. Kupada da iki gol atmışken devam ettirelim Dzeko. Beşiktaş maçı deplasmanda Fenerbahçe kazanmış mıydı? Gerçekte kazandı değil mi? üç bir mi kazanmıştı? Gerçekte kazanmıştı. Bakalım biz burada kazanabilecek miyiz? Toplu oynama altmış üç otuz yedi, şut üçe iki. Beşiktaş bizden sanki bir tık daha iyi başladı maça. Onların kaleyi bulan şutu yok. Bizim üç şutumuz kaleyi bulmuş. dört şut. Golü de attık. Harvey Elliott'la. Elliott'ın golü. Devreye böyle bir girelim. Devreye böyle bir girelim. Duran gel kardeş. Kent gel buraya. Oosterwolde sen de buraya gel. Hadi gidelim bakalım. İkinci yarıya gol yiyerek başladık maalesef. Beraberlik golü geldi Beşiktaş'tan ama hadi ikiyi atar mıyız? Şu maç önemli. Gerçekten önemli. Yukarıya tırmanışımız devam etmesi açısından. Hadi bir gol be. Hadi lan. Haydi.
Yok, deplasmandan beraberlikle dönüyoruz. Abi iyi de oynamıştım ya. Şu maça baksana ya. on üç şuta altı şut. Kaleyi bulan beşe üç. Barco da asistini yapmış ilk yarıda ama. Daha iyi bir maç çıkartabilirdik ya. Şu maçtan galibiyetle ayrılabilirdik. Oosterwolde'ye teklif var. sekiz iki yüz kabul edeceğim bunu. Muhtemelen zaten sene sonu gidecek. Sene sonunda bu paraya gönderemem çünkü serbest kalacağı için transfer anlaşması alındı diyecek değil mi? on bir Haziran'da gidecek. Çok güzel. Oradan sekiz milyon gelecek. Değer kaybetmez oyuncumuz da. Ayın on dördünde Sakarya'yla maçı var kupa. Kupa maçında ilk yarı sadece Oosterwolde'yi aldım oyuna. İdeal on birimle oynayacağım. Duruma göre de aslarımı dinlendireceğim. Çünkü dört gün sonra Trabzonspor maçı var. Liderle oynayacağız. Ondan sonra bir maç daha araya girip Galatasaray maçı var. Yani zirveyi ilgilendiren çok önemli maçlar oynayacağım. Bu yüzden ilk yarıda acaba kazanacağım skoru alır mıyım diye de az takımla çıktım fakat gol bulamadık. Dzeko'yla bir sıfıra geliyor durum. Hadi bakalım ilk yarı bir ikilesek var ya daha rahat oyuncu değişikliği yapacağım da. Susvielles gelsin. Cengiz Kent buraya gelsin. Ondan sonra Duran forvete gelsin. Szymański El Gazi'yi dinlendirsin. Villa da sol kanada gelsin. Abi yedeklere döndüm ya. Şurada puan kaybetsem bile kendi evimde bir şekilde kazanırım. Ya da dediğim gibi elenirsek de eleniriz. Çeyrek finaldeyiz zaten. Sakarya'ya karşı bu kadar duruma rağmen bir sıfırlık galibiyet. Kupada çeyrek finalde ilk ayağı kazandık. Hadi bakalım buradan sonra yarı finalde. Bakalım Avrupa'da ne yapacağız? Avrupa'ya gidene kadar da öncesinde tepe takımlarla oynayacağız. Yukarıdaki takımlarla oynayacağız. Onlara karşı ne yapacağız? Bu maçı kazanırsam Trabzonspor'u liderlikten edeceğim. Trabzon'u liderlikten edeceğiz de.
Önce bir şunları hazırlayalım bakalım. Şu maça eksik çıkmak istemiyorum. Harvey Elliott altı hafta ama toparlasın bakalım. Şu Elliott'tan da bir türlü o beklendiğim verimi alamadım. Bu çocuk çok kaliteli ama yirmi sekiz maç yedi gol yedi asist. En az on iki on üç gol olması lazımdı şimdiye kadar ya. Duran sen ne varsın? Engazi. Barko sen gel. İdeal on birim. İdeal kadromla sahadayım. Pal, Anoçu, Barci, Pepe, Nicolas Pepe, Abdülkadir Ömür. Hepsi oynuyor. Trabzon tam kadro. Ama kazanmak istiyorum. Kendi sahamdayım. Çıkarmak istemiyorum. <laughs> Toplu oynama yetmiş iki yirmi sekiz, altmış dokuz otuz bir hep. Çok üstünler ama buna rağmen bizim iki şutumuz var. Onların daha şutu yok. Kaleyi bulan ilk şut otuz dördüncü dakikada bizden geldi. Kısır bir maç ama. Yuan Duran, Harvey Elliott bir anda maçı iki sıfıra getirdik. Bir anda maçı iki sıfıra getirdik. Çok fazla dokunmayacağım. Takım sporu iyi buldu. Bozmayacağım. Sadece kanatları değiştirdim. Ama işte şurada duraklatma olsa mesela yetmiş beşte Elliott'ın yerine Szymański'yi alacağım. Daha faydalı olabilir ama neyse, kazanmasını bildik. Saracoğlu'nda lideri iki sıfır yeniyoruz ve Trabzon'u liderlik koltuğundan ediyoruz. Şu döneme çok önemli. Şu aralarda eğer maç kaybetmezsek, galibiyet serisi yakalarsak bir anda kendimizi zirveye atarız diye umuyorum. Ge-, İlk geçen maç berabere kaldık ama Beşiktaş'la lideri yenmeyi bildik. Daha Beşiktaş altımızdaydı zaten, yenseydik o daha güzel olur da puan durumuna bakacağım. Beşiktaş, Trabzon yenseydi elli bir oluyordu işte. Yenemedi. Bu arada Trabzon'un bizden fazla maçı var. Adana'nın da maçı var. Eğer o eksik maçımızı da kazanırsak kırk sekiz oluyoruz. Trabzon'un ikili averaj geçerli değil de buradan normal. Neyse Trabzon'u yakalıyoruz. Adana'da bir puan arkasına düşüyoruz. Eksik maçımızı alırsak çok güzel. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Şimdi sırada hangi maç var? Kupa mı? Yok. Karagümrük. Tamam, Karagümrük ve Galatasaray üst üste şu iki maçı da yenersek vallahi tadından yenmez çocuklar. Ona göre.
Karagümrük Galatasaray. Herhalde yeneriz ya. Hadi bakalım. Karagümrük maçına geliyoruz. Karagümrük de bize yakın bir sistemle oynuyor. O yüzden sistem çatışmasında inşallah kazanan biz oluruz. Bu niye başlamadı? Çok yavaşladı ya oyun iyice. Oyun üstünlüğümüz var. İlk on beş dakikada yalnız kaleyi bulan şutumuz yok. dört şutun dördü de karavana. Rakibin şutu yok. Bizim beşinci şut yine karavana. Abi acayip şut atıyoruz ya. on şut, on bir şut, on beş şut. Ama sadece tek gol atabildik. İlginç. Cengiz bu sefer sen dur ya. Her seferinde diğer çocuğu oturtuyorum. Hatta iki kanadım da işlemiyor. Kent sen de gel. Szymański nerede? Szymański sen de burada bir deneyeceğim ya. Burada oyna. Harvey Elliott golü attı. Yani bu kadar iyi oynamamıza rağmen aha skoru verdik, o ne? Abi adamların tek şutu var, gol oluyor ya. on dokuz şut çekmişiz. Adamların tek şutu var, gol atıyorlar ya. Vallahi şu maçta puan kaybetmek istemiyorum. Çıldırırım ya. Yani şu maçta puan kaybetsem çıldırsam da hakkımdır ya. Uf. Neyse. Kazanmasını bildik. Harvey Elliott Duran'ın asistinde golleri atan isim. Güzel. Ya Galatasaray Beşiktaş maçı vardı. Onlar ne yaptı acaba ya, bakmadım tüh. Ben aynı günde. dört puan fark var. Kazanmış Adana Demirspor. Trabzon maç yapmamış. Puanımız şu an eşit. Galatasaray maç fazlasıyla arkamızda bir puan. Güzel güzel. Şu an her şey benim istediğim gibi gidiyor. İpler şu an benim elimde. Şu antrenmanı bir yapalım Galatasaray maçı öncesi. Sussueles falan rating atladılar. O da güzel oldu. Sussueles otuz yedi oldu. Jayden Oosterwolde yetmiş beş oldu. Hadi bakalım. Abi her maç her maç öncesi yarım düzine oyuncu sakat ya. Gel Perez gel. Her seferinde de düzeltemem, şeyim kalmadı yani, şu oyuncuların sağlığını kavuşturma boostum bitecek anasını satayım. Onu daha çok taktik videolarını yaparken kullanıyorum da. Hadi gidelim bakalım. Galatasaray, Torreira, Ndombele, Mertens, Ziyech, Icardi, Kerem. Takıma bak be. Galatasaray makina gibi de yeneriz diye umut ediyorum. Dzeko'yu bu maçta kullanacağız büyük ihtimalle. İkinci yarıda gol umudumuz olacak. Dzeko da sonradan girdiği zaman genelde atıyor.
Derbide Harvey Elliott'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Icardi cevap verdi ama Icardi burada değil be. Yani Galatasaraylıyım gerçekte hatta. Bu hafta derbi var çünkü gerçekte atın ama şu maçta atmayın. Şu an benim önümü açmanız lazım. Abi öne geçtik, skoru verdik. Ben anlamıyorum ki. Duran dur. Dzeko buraya gelsin. Abi kanatlarım da hep kötü ya. Elliott bu sefer sen buraya gel. Szymański forvet arkasına gelsin. Sol çizgiye Susvelles gelsin. Cengiz yine kötü oynadı. Barkos'un yerine de Oosterwolde'ye dönelim. Hadi lan Szymański, Dzeko, gerçekteki o işbirliğinizi oyuna da yansıtın da. Şu maçı ikinci yarı çevirelim be. Hadi lan. Ya ana. Hadi. Galatasaray'a yeniliyoruz abi. Şu maçları kazanmamız lazım ya. Şu kafa takımlarını yenelim de. Vallahi diğer normal takımlara yenildim önemli değil. Ama bu maçlar altı puan değerinde. Ya Galatasaray yensen puan farkı üç iken bir anda altıya çıkıyor. E, Trabzon'u yensen aynı şekilde. Hani kendine avantaj sağlamak yerine gidip puan veriyoruz. İşte Trabzon'da kazanmış bu arada. Yemin ediyorum satacağım abi. Kulüp değiştirmene izin vereceğim Dzeko, merak etme. Tamamen yedek bir takımla gidiyoruz maça. Lig'deki maçlar için takım hazır olsun. Bugün Nihat Aren'de kadroda. İlk maçta Sakarya'yı yenmiştik. Kendi sahamızda da bence fişi çekeriz ama gerçekten şu maç kötü oldu ya. Galatasaray'ı yenseydik şu an hesap kitap var ya, hepsi bizim elimizde olacaktı ya. Hadi. Yedeklerle de olsa alalım ya. Çeyrek finale kadar da gelmişken <laughs> kupayı da vermek istemiyorum. Alabilirsek bu kupayı da alalım. Ya Duran golünü atıyor otuz altıda. Golünü attıktan sonra yerini Dzeko abisine bırakıyor. Şöyle yapalım, Fred yorgun.
Djiku da sağ bek oynayamadı. Mert ikinci yarıyı idare et ya. Yapacak bir şey yok. Bir kırk beş dakika oyna. Lig maçında yine sen ilk on birde olacaksın. Zaten de antrenmanı da bırakmıştım. Takım kondisyon olarak da kendini toplar antrenman yapınca. Artık burada turu garantiliyoruz. Ve Sakarya'yı totalde iki sıfır yenerek yarı finale yükseliyoruz. Türkiye Kupası yarı finalindeyiz. Antalya ile biz eşleştik. Beşiktaş Trabzon eşleşti. Yani bizim yolumuz muhtemelen finale gidecek. Aa, lan A takıma mı almadık biz bu çocuğu? Abi ben niye böyle şeylerle uğraşıyorum ya? Abi Alex Vidal'i almışız ya. Alex Vidal'i almışız ya. Elimizde sağ bek var ya işte ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Susviele sen bu sezon bu kadar şans buldun. doksan iki potansiyelin çok yüksekti. Fred dursun orada ya. Seni dışarı çekeceğim şimdi. Kim var buraya gelecek? Şöyle mi yapacağız? Elliot. Yatare'nin yerine Kanada sen gel. Cengo buraya. El Gazi buraya. Barko buraya. İbrahim sen de buraya. İdeal kadromuza döndük herhalde. Sadece Djiku yok. Djiku'yu da buraya getir. Hadi bakalım. Galibiyetle kapatalım videoyu. İnşallah. Hatay deplasmandan şöyle güzel bir galibiyetle dönersek eğer. Ya hiç böyle rahat maç kazanmamışım ya. Sakarya alt lig takımı, ona karşı bile. Hadi rota, çok rotasyon yaptım, onu anlarım da. Abi ligde Hatay'a karşı falan bu kadar zorlanmamam lazım benim ya. Vallahi bu kadar zorlanmamam lazım. Kent neredesin abi? Sen şuraya gel. Szymański sen forvet arkasına gel. Dzeko sen de yedekten geldiğinde atıyorsun. Bugün de istiyorum hadi. Hadi bakalım. Dzeko Dzeko şöyle ekrana iki tane gol yaz da. Neşemiz yerine gelsin. Rivas Allah'tan kart gördü. Gol attı sandım. Hadi ya vallahi son on dakika kaldı abi. İnşallah şu maçı da berabere bitirmezsiniz. Hadi.
Ya bir şöyle sonuna kadar getirip saçmalıyorsunuz ya. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Kanser eder bu takım ya. Şuna bak ya, şuna bak ya. Sol bek en düşük genli oyuncu en iyi ortalamayı yakalıyor ya. Şuna bak ya. Böyle giderse bu sene bir şampiyon olamayız. Beşiktaş kazanmış. Trabzon maçı var mıydı? Yok. Adana'da Beşiktaş'a yenilmiş. Adana liderdi herhalde değil mi? Ya şu kaydedilir hatana başlayacağım yeter ya. Ha Galatasaray Trabzon'da yendi valla. İlan Galatasaray bir maç fazlası var bizden elli üç puanla. Abi Adana Demir'in de bizden maç puanı fazlası var elli iki puanda. Yemin ediyorum şu maçı kazansa biz elli bir olacakmışız. Şu an var ya bütün işin olacakmışız ya. Mesela son haftalara kadar daha sürecek bu şampiyonluk muhabbeti de. West Ham United maçı var. Adana maçı var. Bir sonraki videoda gerçekten çok heyecanlı olacak. Çok da önemli maçlarımız var. Hadi bakalım, burada bırakıyorum. Vallahi Fenerbahçe gerçekteki Fenerbahçe gibi bu gidişle bizi kanser edecek. Ama şunu söyleyeyim, benim adım Ebubekir Yoğurtcu. Ben bu serüvenin kralım. Sene sonunda bir şekilde şampiyon olurum. Ama Avrupa'da ne yapacağım onu da kendim gerçekten merak ediyorum. Kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.